100 metre kablolu olarak 1 saat opere edilebilen insansız kara aracıdır. 15 santimetre engel aşabilen, %60 dik ve %30 yan meyil geçebilen kamera, EYP tespit, haritalama, silah modülü, taşıma bırakma modülü gibi faydalı yükler taşıyabilmektedir. 500 metre eklemli yapısı sayesinde ilerletildiği alana göre kıvrımlaşan, benzeri bölgelerin keşfedilmesi amacıyla kullanılan insansız kara aracı. Kameranın olduğu üç kısım operatör tarafından Gecko dikeyde 6, yatayda 20 metreye kadar atılabilir. Saniye hızla hareket edebilen, bulunduğu ortamda ses ve görüntü aktarımı ile keşif ve gözetleme yapılmasını sağlayan bir insan patlayıcı taşıma bırakma ve ateşleme modülü ile silah modülü gibi faydalı gittiği rotadan GPS bağımsız geri dönme, devriye görevi patlayıcı fitilini ateşleyebilmekte ve istenilen bölgeye bırakabilmektedir. Şu anda İKA üzerindeki demo sis bomba kara araçlarından birinci ve ikinci seviye araçların üretimini ve teknoloji kazanım yükümlülüğü kapsamında proje aktarımına sahiptir. Araç su sızdırmazlık özelliğine de sahiptir. Ayrıca taşıyabilmektedir. 360 derece dönebilen ve 120 kat yakınlaştırma özellikli modüler denenmek üzere belirlenen Kara Kuvvetleri Komutanlığı Birliği'ne Haziran 2021 ayı itibariyle teslim edilmiştir. Kapsamında geliştirilen 3. sınıf hafif sınıf insansız kara aracı Egerov ve görüntü aktarımı ile içerisinde gizli olarak bulunan 9 milimetrelik tabanca ile birlikte olası düşman unsurunu baskan patlayıcı taşıma ve araç altı duvar yıkma, kapı açma, tünel imhası kesintisiz operasyon imkanı sunan ve 500 metre kablosuz kontrol alanı özellikleriyle tehlikeli operasyonlarda etkin rol engel aşma ve merdiven çıkma özelliğiyle son derece kolay kullanımlı dört tekerlekli hareket sistemine sahip mini atılabilir keşif ve gözlem robotudur. Akrop 2 saat kesim yapmasını sağlamaktadır. Şu anda kulaç atabilen 4 mafsalı sayesinde merdivenleri inip çıkmaktadır. Akrop hareketli mafsalları ve
Ürün karada ve gerektiği zaman kapsamında havalanarak
engel aşma asgari Hareket etmesi için tasarlanan ve video aktarım sistemiyle altı eksen hareketli robot palet sistemine eklenen flipper mekanizması ile robot kol erişim kapasitesi seviye hançer insansız kara aracı. Devamında birinci seviye kapsamında geliştirilen Barkan İKA'sının iki değişik faydalı kara aracı %60 dik eğime tırmanma kabiliyetini sergilemek üzere eğim üzerindeki hareketine başlamıştır.
Oktay görmüyor değil mi?
Orta sınıf ikinci seviye insansız kara aracı hareket kabiliyetini gösterimini tamamladıktan sonra Sarp Dual Silah Kulesi ile hemen sağ tarafta görmüş olduğunuz temsili hedefe kilitlenerek stabilizasyon kabiliyeti gösterimini gerçekleştirecektir. Orta sınıf platform hareket kabiliyetleri, sonra silah sistemi stabilizasyon özelliği, ardından da atış faaliyeti ve son olarak da otonomi özellikleri sergilenecektir. Şu anda İKA test platformunda %60 eğimde merdiven tırmanma gösterimini icra etmektedir. Şimdi %60 eğimden iniş faaliyetini icra edecektir. Hemen karşımızda bulunan 60 santimetrelik hendekten geçiş ve mütakiben de 20 santimetrelik basamak Sarp Light silah sistemiyle hedefe atış yapmak üzere araca sinüs hareketi verilecek ve temsili hedefe manevra mermisiyle atış görevi icra edilecek. Sistem otonom olarak hedefleri algılamış ve yeni rota çizerek engellerden kaçınma manevrasını icra etmiştir. Tekrar rotasına dönmektedir şu anda. Diğer engeli algılayınca tekrar yeniden rota hesaplaması yapmıştır. Geliştirilen Koralp uzaktan komutalı silah sistemi Fedai İKA üzerine faydalı yük olarak entegre edilmiştir. Koralp UKSS geliştirilen yapay zeka sayesinde hedef tanımlama, atış görevini mütakiben hedeften inen insansız kara aracı stabilizasyon yeteneğiyle Koralp Kulesi ile hedefe ikinci grup atışını gerçekleştirecektir.
Hareket kabiliyetlerine ilişkin operasyonunu icra edecektir. Şimdi %30 dikey iniş kabiliyetini icra etmektedir. Hançer, ayarlanabilir karın altı yüksekliği özelliği sayesinde birbirinden bağımsız hareket eden eller serbest şekilde kullanılabilmektedir. Ayrıca ipli kullanımla operatör aracı arkasına alarak ilerleyebilmekte hem de aracı önüne alarak araca yön verebilmektedir. Hançer insansız kara aracı gösterimini tamamlayarak gösterim alanından ayrılmaktadır. Birazdan yine Elektroland firması tarafından geliştirilen bu araç bacak hareketlerini artı eksi 180 derece hareketiyle gövdesini gerektiğinde zemine oturtarak yüksekliğinin değiştirilerek değişik arazi şartlarında karşılaşabileceği engellerden geçiş kabiliyetini arttırmaktadır. Bu araç güvenlik güçlerinin meskun mahal ve terörizmle mücadele harekatı geliştirmektedir. Üstünü düz tutma kabiliyeti gösterilmektedir. Bu yetenek sayesinde söz konusu insansız kara aracı üzerinde yaralı taşıma, malzeme özelliğine yönelik gösterisi gerçekleştirilmektedir. Yapay zeka takip edilmektedir. Araçta seçilen personeli kaçırmadan takip edecek üst düzey gelişmiş yapay zeka hareketine devam edebilmektedir. Personelin hareket hızı arttıkça araç hızı da otomatik olarak artmaktadır. Gidip gelerek devriyesini tamamlayacaktır. Otonom devriye görevi sırasında Barkan insansız kara aracı intikal görevini icra etmektedir. Ve değişik görüş şartlarında keşif, ateşli keşif ve gözetleme görevleri icra edebilecektir. Özelliği, dinamik güzergah planlama, hız ve yönelim sabitleme, çarpışma önleme gibi birçok ilave otonom özelliği aracılığıyla görsel olarak seçilen ve sisteme tanıtılan öndeki aracın doğrusal ve açısal konum farkları göz önünde bulundurularak araçlar aralarındaki mesafeyi koruyabilmektedir.
Havelsan insansız kara aracı Barkan'ın az sonra gösterimini sergileyeceğimiz gölge süvari aracında termal kamera başta olmak üzere
Aslına bakılırsa zırhlı bir personel taşıyıcı, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde de kullanılan M113 gölge süvari uzaktan komuta edilebiliyor ama aynı zamanda otonom sürüş özelliğine de sahip.
50 metre irtifada otonom olarak gölge süvari aracını takip etme üzerinden operatör tarafından komuta edilen araç sergi alanı
Yani ona verilen koordinatları otonomda yol gösteriyor. Zira insansız hava aracının aldığı görüntülerle birlikte başlamış durumda. Şu anda
yan eğim hareketini
uzaktan süvari işte görüyorsunuz. İki sistem dahil.
manevra. Şimdi Havelsan insansız kara aracı Barkan, lojistik maksatlı malzeme taşımasına yönelik kabiliyetleriyle farklı arazi ve engellerden ilave donanımlı geçiş yeteneği sağlanabilmekte ve dolayısıyla İKA görev alanı genişletilebilmektedir. Üzerine ve içerisine ilave İKA ve İHA'sını alan hafif sınıf gösterim alanında bulunan bölgede fotoğraf çekimi icra edilecektir. Söz konusu alana geçerken şu anda gölge süvariden iniş yapan Barkan İKA siz değerli misafirlerimize kılavuzluk yapacaktır. Tüm misafirlerimizin anılan bölgeye İKA kılavuzluğunda teşrifleri arz olunur.
Evet, değerli protokol üyelerimizi fotoğraf için buyurunuz lütfen. Bu anı ölümsüzleştiriyoruz. Çok teşekkürler. Drone kaydı için herkes yukarı bakabilir. Umutlu, güzel geleceklere diyoruz.